Arkadaşlar, bugün size hiç oturum açmadan, direkt Google'dan yüklemeden falan oyun oynamayı öğreteceğim. Matematik falan çarpı işlemi. Full oluyor. Ücretsiz de yazılabilirsiniz. Nerede lan? <laughs> Şimdi burada derslik çarpma oyunu 100 kere yazdım. Bakın, matematik oyunu. <laughs> 100 kere çalıştım. Her gün çalışıyorum. Bak, şurada en üstte derslik çıkıyor. Bunu basıyoruz. Bak. Sadece bu oyun yok. Şunlar da var. Şuradan oyunlara giriyorsunuz. Çarpma savaşı, toplama oyunu, element oyunu, İngilizce kelime yarısı, yazılım yanlışı. Hepsine girdim, bir tek şuna girmedim. Bir de şuraya geçelim. Altı da var. Biraz daha bak. Bir de şuna girmedim. İşlem tahmini falan. Hepsine girdim. Şu ikisine girmedim. Böyle arkadaşlar, istediğinizi girebilirsiniz. Şimdi size göstereceğim. Sıra falan da var. Çarpma oyununa giriyoruz. Buradan ayarlar var. Ayarlara basıyorsunuz. Ay. Siz isterseniz iki kişi de yapabilirsiniz. Tek kişi de oluyor. Şimdi ayarlara girip geliyorum. Arkadaşlar, burada birinci çarpan, ikinci çarpan, zaman falan var. Süre yani. Şuradan gözükmüyor arkadaşlar. Virüs kaptırmışlar. Şunu kapatalım, şunu kapatalım, şunu kapatalım. Ben 6, 7, 8, 9'u bilmediğim için kapatıyorum. Ama mesela 2 kere 6 geldi mi o oluyor. İkinci çarpanı yani kapatmıyoruz. Buradan 100 saniye yapalım. Kaydet. Tek oyuncu. Şimdi ben buraları yapıp geliyorum. Göstereyim biraz. Şu an 80 puan, ay 80 diyorum, 60. Gösteriyorum, bu kadar sürem kalmış. Bye. Bu kadar sürem kaldı. Daha 250 puanım var. 3 kere 9 diyelim. Kaldı. Yürüyün. Bu kadar.